Son bir yılda, BIST yüz endeksi yüzde otuz üç artışla on bin doksan dokuz seviyesine yükseldi. Aynı dönemde, enflasyon artışı yüzde altmış iki olurken, dolar, T L artışı yüzde yirmi beş oldu. Bu dönemde, hükümetin ekonomi programına olan güvenin artmasıyla birlikte en hızlı yükseliş yüzde yüz artışla bankacılık sektöründe oldu. Banka karlarında ileri dönük düşüş beklense de makroekonomideki iyileşme ve T L'deki istikrardan en olumlu etkilenecek sektörlerden biri olarak banka hisselerine olan ilgi arttı. Aynı dönemde, telekom, gıda ve gıda dışı perakende, gıda içecek sektörleri, savunma sanayi ve holding hisselerine ilgi artmaya devam ederken, otomotiv, beyaz eşya, cam ve demir çelik, petrokimya gibi ağır sanayi hisseleri ise performans olarak geride kaldı. Makro istikrar, T L'nin değer kazanması ve iç talebe odaklı şirketler ve sektörel ayrım yapmadan kendi sektörlerinde rekabet gücü olan şirketlerin öne çıktığını görüyor. Demir çelik, otomotiv, beyaz eşya, cam sektörleri gibi ihracatçı sektörler, daralan ihraç pazarlarından ve döviz kurlarındaki artışın enflasyon altında kalmasından olumsuz etkilendiler. Yıl sonuna kadar olan dönemde, özellikle iç piyasada sıkılaşmanın devam edeceğini, zorunlu olmayan ihtiyaçlara ilişkin iç tüketimde yavaşlama olacağını, emtia ve ihracatında baskı altında kalmaya devam edeceğini düşünüyoruz. Bu nedenle, başta gıda perakende, gıda içecek, telekom, savunma gibi daha defansif sektörlerin hisselerine ilginin yüksek olacağını düşünüyoruz. Parasal sıkılaştırmanın etkisiyle ekonomideki daralmadan dolayı bankalara olan ilginin de yıl başındaki ilgiye göre azalacağını düşünüyoruz. Türkiye'nin enflasyonla mücadelesindeki en önemli dataların Eylül-Ekim aylarından itibaren görüneceğini ve bu nedenle çok kısa vadede yine gıda gibi zorunlu ihtiyaçlara hizmet eden sektörlere ilginin yüksek olacağını, Fed ve yurt içinde faiz indirimlerine ilişkin somut adımların atılması durumunda yıl sonundan itibaren yeniden iki bin yirmi beşte büyüme odaklı ve emtia sektörü hisselerine olan ilgi artabilir. Şu aşamada, iki bin yirmi beşe ilişkin ipuçları alınmaya başlamadan ve jeopolitik risklerde belirgin bir azalma olmadan, döngüsel sektörlerde bir pozisyon almak erken olabilir.